Changing twenty-four seven, I want you here. I hope you feel the same thing. I want you to be the one that's on my mind, on my mind, on my mind. I want you to be there on a Monday night, Tuesday night, every.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün saçımı pembeye boyayacağım. Evet arkadaşlar, bugün saçımı pembeye boyatacağım. Şimdi siz soruyorsunuzdur, Prudence nasıl saçını pembeye boyayacaksın falan diye. Ben zaten bir topluluk atmıştım arkadaşlar kanalıma. Pinky Girl tam bir e, Pink Girl olacak diye. Yani gördünüz mü bilmiyorum ama o toplulukta da bunu anlatmaya çalışmıştım. Yani Pinky Girl olacağım dediğim saçımı pembeye boyatacağım anlamındaydı. Annem buna nasıl izin verdi Prudence falan diyebilirsiniz. Vermedi. Evet arkadaşlar, annem izin vermedi çünkü neymiş efendim, ben daha küçükmüşüm falan filan. Ama ben Prudence Night King olduğum için ee, tabii ki de onun sözünü dinlemeyeceğim, boyatacağım. Peki annen izin vermediyse nasıl boyatacaksın diye sorabilirsiniz. Ya arkadaşlar, şimdi ben çok zeki olduğum için tabii ki de ona da bir planım var yani, sormayın. Bir dakika, siz sormadınız zaten, ben söylüyorum şu an bunu. Neyse, daha fazla boş yapmadan size planımı anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi şöyle ki, şimdi biliyor musunuz bilmiyorum ama bilmiyorsanız da şu an öğreneceksiniz yani. Biz üç aylık bir tatile çıkıyoruz arkadaşlar, yaz tatiline. Ee, biz üç aylık bir tatile gideceğimiz için ailemler şu an hazırlık yapıyorlar. Annem de hazırlık yapıyor. Ee, kuaföre gidip saçını boyatacak. İşte kıyıklarını falan aldıracak tatile gitmeden önce. Ve onunla beraber ben de kuaföre gideceğim ve kuaförden e, pembe renkte boya çalacağım. Pardon, çalmayacağım. Tabii ki de çal. Hırsız değilim ben. Alacağım ama gizlice alacağım. Yani annemden gizlice alacağım. Onu da bu çantaya koyacağım gizlice. Getireceğim eve. Sonra evde gizlice saçımı boyayacağım annem görmeden. Ve bu görevde bana Bilgeli civcivim de yardım edecek. Merhabalar. Civcivimin benimle gelme sebebi de şu. Yani biliyorsunuz daha önce de böyle görevler yaptım ama daha önce yanımda Nicholas vardı. Şu an tek başımayım ve ne kadar Prudence Night King olsam da çocuğum yani. O yüzden ne olur ne olmaz diye Bilge'ye de yardım etmek için benimle gelecek bugün. Evet. Neyse hadi boş verelim şimdi bu neydi, geçelim, çok konuştum ya. Bu ne, iki dakika konuştum, böyle video mu oluyor? Geçelim artık. Prudence anneciğim hazır değil misin? Hadi. Bak gelmek için o kadar ısrar ettin. Senin yüzünden geç kalamam randevuma. Anne ya hazırım. Bu kameralar ne anneciğim böyle? Anne ya vlog çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyorum vlog. Dedim ki şimdi arkadaşlara e, kuaföre giderken vlog çekiyoruz dedim.
Aa öyle mi? Merhaba arkadaşlar. Tamam Prudence'cim, al kameranı falan da inelim. Tamam. Sen git, biz geliyoruz cikcikle. Aman yani bilgeli civcivle. Tamam gidiyorum. Bekliyorum ama hızlı gel. Evet arkadaşlar, gizli görev başlıyor. İniyoruz şimdi aşağı. Anne! Ya şu annem de beni hep bekletiyor arkadaşlar ya. Ya Prudence sen onu bunu bırak da. Sen direkt aldın beni bu videoya. Hiç planı falan anlatmadın. Plansız hareket edemem ki ben. Sen o boyayı alırken annen seni görmeyecek mi? Nasıl gizlice parayı ödeyeceğiz? Yani şu planı bir düzgünce anlatır mısın bana? Plansızlıktan nefret ederim. Bak şimdi ben annemle daha önceden kuaföre gittim. O saç yapılırken çok uzun sürdüğü ve canı sıkıldığı için hiç etrafa bakmıyor. Hep telefona bakıyor. O sırada biz alacağız boyalayı. Sonra da sen gizlice ödeyeceksin işte. Seni boşuna mı geçiyorum yanımda, Allah Allah. Yani hiç olmazsa hakkımız geçmesin diye diye kredi kartını oraya bırakıp çıkarız. Ne? Ne saçmalıyorsun Prudence? Limitsiz kredi kartı oraya bırakılır mı? Platinum sizin kredi kartınız. Aa, iyi ki beni getiriyorsun yanında. Yoksa batıracaksın aileni. O ve onu benim saçımı boyatmaya izin vermeden önce düşünecekti. Kendisi tatile gidiyor diye saçını yaptırıyor. Ben bir tatile çıkıyoruz diye pembeye boyatamayacak mıyım? Hem sadece tatil içinde. Neyse ben bugün boyatacağım zaten. Bana kimse söz geçiremez. Geldim kızım. Çok bekletmedim değil mi? Yok canım. Ne çok beklemesi. Ağaç olduk burada. Aa, elindeki anne kahve mi? Bana da versen anne. Olmaz kızım. Çocuklar bu kadar büyük boy kahve içemezler. Zararlı. Hadi gel. Üh! Duyuyorsun sen. Evet arkadaşlar. Şimdi güzellik merkezine geldik annemin. Böyle bu yaşı yeni açılmış değil mi anne? Evet arkadaşlar. Yeni açıldı burası. Hep buraya geliyoruz. Siz de gelin. Tavsiyemdir. Miliking tavsiyesi. Evet arkadaşlar. Evet evet çok güzel. Bakın böyle. Arkadaşlar çaktırmayın. Gerçekten vlog çekiyormuş gibi yapıyorum inansın diye. Bakın arkadaşlar bu işte böyle çok güzel çiçekler falan var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, merhabalar ben Millie King. Ee, bir randevum vardı da.
Aa evet, biz de sizi bekliyorduk zaten Melih Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim. Ay, şu kahvemi de bitiremedim. Ne yapsam ki? Anne ben göz kulak olayım kahveni. Ee, şuraya koy, ben şurada oturayım bekleyeyim seni çıkana kadar. Hayır teşekkür ederim kızım. Koyuyorum buraya. Geç otur anneciğim. Sakın bir yere kaybolma, tamam mı? Ay anne zaten nereye kaybolacağım? Ay doğru. Neyse ben geçiyorum kızım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi o gitti. Ee, Bilgeli hazır mısın göreve? Hazırım Prudence, hazırım. Şimdi ama o gittiğinde böyle diyek giymeyelim ki biraz şey olsun yani. Biraz bekleyelim yani. Çok dikkat çekmeyelim. Hatta bence öncelikle işe kahveyi içerek başlayalım. Biraz enerji lazım sonuçta bize.
E, Prudence işine karışmak gibi olmasın ama annenin söylediği gerçekten birazcık haklı olabilir. Yani onun içindeki kahve tozu oranı biraz çok gibi görünüyor. Sana zararlı olmasın. Ya üf, sen de annem gibi konuşma. Seni buraya annem gibi konuşasın diye getirmedim. Arkadaşlar kamerayı şuraya bırakıyorum. Bu arada öbür spotu alacaktım ama onu almadım. Bu daha güzel geldi. Gereksiz detay. Ah, bitirdim. Prudence ne yaptım? Bir dikişte bitirilir mi o? Bitirilir bitirilir. Ben Prudence Night King'im. Merhaba, merhaba.
Ay Mili tatlım şekerim hoş geldin. Ben de seni bekliyordum kız.
Ay işlerden bir vaktim olmuyor ya. Sonunda gelebildim.
Ay Mili hayatım iyi ki geldin. Şu saçına bir bakayım. Ay kız senin bu saçlarını en son kim kesti kız? Batırmışlar, mahvetmişler güzelim saçlarını. Ay kız bunlar ne hale gelmiş. İyi ki gelmişsin şekerim. Ben seni hemen toparlayacağım.
Ne? E, şey aslında en son sen almıştın ama.
<laughs> Ah şekerim ya sen de hiç şakadan anlamıyorsun kız ayol. Gel otur. Ben o güzel saçlarını daha da güzelleştireceğim.
Em, tamam. Şunları mı giyiyorum?
Evet tatlım, istediğin bedeni al giy, hemen gel başlayalım.
Tamam. Yalnız biraz hızlı olursak sevinirim. Çünkü Prudence dışarıda tek başına beni bekliyor. Ben biraz titizim o konuda da. Biraz hızlı olalım lütfen.
Ay şekerim sen geliyorsun diye bugün tüm randevuları boşalttım. Merak etme, hıp hızlı yaparım, seni de böyle taze taze gönderirim.
Tamam o zaman, madem öyle diyorsun. Ay, sence bu kadar yeter mi Bilgili? Vallahi bilmiyorum ki, beş dakikadır bekliyoruz. Bence yeter Prudence. Bence de yeter de. Ya şuradaki abinin gözü hep bizim üstümüzde ya. Onu bir şekilde atlatmalıyız. Eee, e, şey dersin Prudence. E, canım sıkıldı burada. Anneme bakmaya gideceğim falan dersin Prudence'cim. Evet evet çok mantıklı. Şöyle seni iyi ki getirmişim yanımda. Bak şimdi diye geçeceğim Bilgeli, tamam mı? Bir şey sormazsa geçeyim, bir şey sorarsa da senin söylediğini söyleyeyim. Geçiyorum.
Küçük hanım.
Tam da düşündüğümüz gibi oldu Prudence. Evet evet. Ee, ne oldu abi?
Ee, nereye gidiyorsunuz küçük hanım?
Ee, şey abi ya, e, benim burada birazcık canım sıkıldı da. Bir de zaten elimde gördüğün gibi ben vlog çekiyorum şu an, kanalım var da benim. Onun için içeri de göstermek istedim takipçilerime.
Hmm, pekala geç bakalım.
Tamam, evet. Kandırdık adamı Prudence, çak. Nasıl çekeyim, sen civcivsin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Bakın orada annemin saçını yapıyorlar.
Şap şup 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 yes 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 şibirip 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 W W W W yes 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 yes. Burası da kabak olsun, tamam mı? Oh oh kesiyorum kesiyorum uçlarından kesildim ama ben hepsini kesiyorum oh oh. Çünkü ben anlamıyorum. Oh. Oh yeah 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 şibirip şibirip şop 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 yes yes.
Prudence, Prudence bak boyalar orada. Çok oyalanmayalım, dikkat çekmeyelim. Belki görürler. Hemen alıp çıkalım. Ay evet, boyalar buradaymış. Ay boyalar da ne güzelmiş böyle yenk yenk. Acaba hepsini alıp saçımı rengarenk mi yapsak? Prudence abartma abartma. Nasıl yapacaksın rengarenk? Doğru ya. Şimdi saçımı mahvetmeye gerek yok yani. Sonuçta o kadar da bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi burada renk seçeceğiz sizinle. Prudence bak, bence şu renk sana yakışabilir. Ay o ne ya öyle cırtlak pembe, hiç sevmem öyle cırtlak pembeyi. Bunu mu diyordun sen? Evet evet Prudence, sana diyordum. Ya bu tam pembe gibi değil ki. Ben bunu almayacağım. Ee, bakın arkadaşlar, şurada bir iki üç tane pembe tonu var. Birisi çok açık. Birisi de tam benim istediğim ton ama biraz fazla koyu gibi. O yüzden e, bunu alıyorum. Ama yanına bir tane de beyaz boya alacağım. Kayıştırırız çünkü yani. Öyle standart olmasın herkesin şey yapabileceği falan. Özel olsun değil mi? Karıştırıp yeni renk oluşturalım. Evet evet Prudence çok zekisin. Tamam. Şimdi bunu neye alıyoruz? Bu bir, iki. Şu renk de çok hoşuma gitti. Bunu da alıyorum. Bu da kalsın yani. Çok açık olursa bunu dökeriz değil mi? Evet evet Prudence'cim haklısın. Ama hızlı ol, hızlı ol. Ay tamam, hızlı oluyorum. Aldım zaten bunları. Ama ben şuradaki renklere de biraz bakmak istiyorum ya. Ama Prudence ya annen görürse? Görmez görmez, ben biraz bakacağım. Kerimcan.
Efendim tatlım.
Ee, şey ya, benim biraz diplerim mi gelmiş gibi?
Ay tatlım ben diyecektim, sen ağzımdan aldın. Gel istiyorsan şöyle üstüne bir cila gidelim. Sen hem yazın denizde havuza gireceksin. O boyalar hep akar güzelim ya.
Şu boya olur mu sence bana?
Hmm, Tatlım o boya senin saçın için birazcık koyu gelebilir. Hem tenine de uymaz. Şimdi benim elimde sana çok güzel uyacak bir alt ton renk var. Ben gidip onu alıp geleyim, tamam mı tatlım?
Ay tamam, sana zahmet olmazsa ya.
Hemen alıp geliyorum.
Bekliyorum Kerimcancığım.
Aa merhaba ufaklık, sen Millie King'in kızı.
Şuş! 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 Şuş, ses çıkarma. Şuş! Evet oyum ben ama ses çıkarma. Hırsız değilim yani, merak etme, bu eleğini çalmıyorum.
Ee, ben boyaları görmemiştim ki zaten.
Bana bak. Sesini çıkartırsan hayatını kaydedeyim, tamam mı, anladın mı beni? Ben şimdi burada gizli görevdeyim, tamam mı? Sakın sesini çıkarmayacaksın. Anneme de hiçbir şey söylemeyeceksin. Bu boyalayı da aldığımı söylemeyeceksin. Benim söylediğimi de söylemeyeceksin. Görmedin gibi yapacaksın, tamam mı?
Tamam diyeceğim ama bu boyaların bir tanesi ne kadar biliyor musun sen? Hem bir tane de değil, dört tane al.
Ya tamam şuş şuş, ben parasını bırakacağım çıkışta zaten. Sen beni görmedin. Tamam mı? Yoksa civcivle sana çok kötü şeyler yaparız değil mi Bilgeli? Evet. Çok kötü şeyler yaparız. Çok kötü. Saçına boya dökeriz. Karizman gider. Karizman kalmaz. Saçını keseriz. Ona göre.
Sakın beni burada gördüğünü söylemiyorsun anneme, tamam mı? Yürü git, ben de bunların parasını ödeyeceğim.
Evet tamam.
Oh ya. Arkadaşlar aklım çıktı bir an annem görecek diye ya. Ya Prudence ben dedim sana yerleştir çantaya gidelim diye. Ne karıştırıyorsun öbür boyaları falan. Allah Allah. Hem sen ne yapacaksın, saçını yeşil mi yapacaksın Prudence? Niye bakıyorsun ki öbür boyalara? Hem senin yaşındaki bir çocuk için çok fazla boya, çok fazla boya. Of, strese girdim ben yine. Tamam bilgeli bilgeliğini konuşturma bir şey. Aa, koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi aldım boyaları, çıkıyorum. Küçük hanım, çektiniz mi içeriği, baktınız mı annenize? Evet evet baktım abi. Ee, şey abi, bir de sen bana çok iyi davranıyorsun ben geldiğimden beri, böyle ben çok sevdim seni. O yüzden sana bahşiş vermek istiyorum, olur mu? Ee, şey küçük hanım, teşekkür ederim. Çok naziksiniz ama bilemedim ki şimdi neyle vereceksiniz hem yani anneniz ne der buna? Yok yok, ben zaten kendi payamdan vereceğim sana. Amca ben payam var benim, sen Allah Allah beni tanımıyormuşsun ya. Vereyim ben sana. Ee, pekala, teşekkür ederim o zaman. Ne kadar vermek istiyorsun? Dört tüp boya ne kadar yapıyorsa o kadar vermek istiyorum. Dört tüp boya ne alaka şimdi? Ay ya gönlümden öyle koptu. Sen kayışma kayışma, sen ne kadar dört tüp boya? E şimdi yani rengine göre değişiyor yani. Abi yenk menk kaçma yani, Allah Allah. Neyse diyelim ki pembe oldu yani. Kaç tane dört tüp pembe boya? Vallahi bir iki bin altı yüz lira yapar. Amca o, o. Yani şimdi Prudence bence bu kadar bahşiş olmaz. Bahşiş vermiyoruz ki zaten. Allah Allah, boyanın parasını ödüyoruz. Prudence bence annen kartından bu kadar gittiğini fark eder. Ya fark etsin zaten. Saçımı boyadığımda fark etmeyecek mi? Önemli olan o görmeden boyayıp işi bitirmem. O gördükten sonra zaten oho geçmiş olsun. Saçımdaki boyayı kazıyıp çıkaracak değil ya. Neyse Prudence sen bilirsin ama bu biraz fazla gibi geldi bana ya. Bu adam bizi kazıklıyor mu? He ya doğru diyorsun, kazıklıyor olabilir. Duy be. Amca sen hayırdır? Yani böyle bir yaşlık çok yani, bahşiş verelim dedik de çok mu bahşiş istiyorsun acaba? Böyle elimde kamerayı gördün. Aa bu kız zengin vlog çekiyor falan dedin. O yüzden fazla mı istiyorsun? iki bin altı yüz bir kere dörde tam bile bölünmüyor. Bölünüyor Prudence. Artık bölünmüyor. Sus sen de Allah Allah oradan konuşuyorsun. Sen benim işimi kolaylaştırmak için mi geldin, zorlaştırmak için mi ya? E, zaten hepsi aynı fiyatta değildi ki onların. Nasıl bölünsün? Ulan hadi çocuk bilmiyor. Sen de mi bilmiyorsun matematik falan? Ya aman çok uzadı bu iş ya. Annem gelecek şimdi. Neyse kaç liraysa kaç lira. Veriyorum ben. Çıkartayım amca bir dakika. Ay dur şuraya geçeyim de çantamdaki boyaları görmesin. Heh çıkarttım.
Amca e, şey e, iki bin altı yüz mü demiştin?
Evet, iki bin altı yüz demiştim.
Tamam Bilgeli sen ödesene, ben bilmiyorum. Tamam ver Prudence'cim.
Çok teşekkür ederim küçük hanım. Beni çok memnun ettiniz. Hayatımda hiç böyle bir bahşiş almamıştım. Oo, zengin oldum.
Neyse neyse. Abicim şimdi sen iki bin altı yüz dedin, ben sana iki bin yedi yüz verdim. Oradaki yüz lira da senin sus payın.
Sus payı mı? Niçin?
Anneme söylememen için tabii ki de.
Niye annenize söylemeyeyim ki küçük hanım?
Söylemeyeceksin işte. Tamam mı? Söylemeyeceksin. Ben söyleme diyorsam vardır bir bildiğim. Söylemeyeceksin. Anladın mı beni?
Aa, t- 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 tamam küçük hanım, söylemem.
İyi. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi e, boyaları aldım. Eve gideceğim ve bunlarla boyayacağım saçlarımı. Ama orayı siz part ikide izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü kameranın şarjı bitmek üzere şu an. Yani annemin çıkmasına da tahmin ediyorum ki şu an çok vardır. Yani arada ne çekeceğim? Bir şey çekemem. O yüzden part ikide direkt saçlarımı boyamaya başladığım kısımdan izlersiniz. E, şimdi part ikiyi bekleyin. Görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar bakın e, şimdi annemin falan Instagram'ı var. Babamın da var. Oraya gidip yazarsanız Prudence böyle bir şey yaptı diye çok kızayım size. Çok küseyim, ayaları katarız. Yani part iki gelmezse sizin yüzünüzdendir. Haberiniz olsun. Sakın söylemeyin annemle babama. Tamam mı? Bay bay. Hoşçakalın.